Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar iyi pazarlar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Ateşi yakmışsınız böyle buraya. Nasıl geçiyor pazar gününüz? Ha?
Sayenizde iyi geçiyor.
İyi geçecek. <laughs> Beyleri ne yaptınız? Evde mi bıraktınız? Ha?
Evde çocuklarla bıraktık.
Nasıl oluyor bir görsünler bakalım. İyi, hadi iyi eğlenceler arkadaşlar. Hepsi çok güzel. Soğan, evet, domates, hepsi çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün ilimizin, Amasya'mızın en kıymetli değer noktalarından, turizm noktalarından bir tanesi Borabay Gölü'ndeyiz. Burası bölgenin en önemli turizm noktalarından bir tanesi. Hem doğa yürüyüşleri için, hem kar, hem bahar, hem yaz dönemlerinde hakikaten görülmeye değer noktalarından bir tanesi. Bugün de burada Taşova Kaymakamımız ile birlikte ilçe vatandaşlarımızdan özellikle ev hanımlarına yönelik hafta sonu bir araya gelme, onlarla spor faaliyetlerinde bulunma, Borabay'a onlarla birlikte ziyaret etme noktasında ailelerle birlikte bir araya geldik. Çok da güzel bir vakit geçirdik. Çocuklarıyla birlikte ailelerin burada birlikte olması gerçekten bizim için de mutluluk vericiydi. Gördüğünüz gibi bu alan şu anda kış aylarının son demlerini yaşıyor. Ama baharla birlikte yine yemyeşil olacak ve hakikaten çok kıymetli, çok güzel bir noktalardan bir tanesi. Tüm vatandaşlarımızı Borabay Gölü'nü ziyarete bekliyoruz inşallah.
Teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.